Antalya Manavgat'ta yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir'de başlayan ve tam iki yüz yirmi saat süren orman yangını Cumhuriyet tarihinin en büyük felaketi olarak kayıtlara geçti. altmış bin hektar alan zarar gördü, kırk bini tamamen kül oldu. Ancak dört yıl sonra doğa yeniden canlanıyor. Antalya Orman Bölge Müdürlüğü'nün ekolojik restorasyon çalışmaları meyvelerini veriyor. Genç kızılçamlar otuz ila elli santimetreye ulaştı.
Kızılçam yangın uyum yetenekleri sayesinde yangından sonrası hızlı bir şekilde rejenere olur. Zaman içinde de yaklaşık onlarca yıl sonra yirmi otuz yıl gibi bir süreçte tekrar oradan bir kızılçam ormanı kurulabilir. Kızılçam'a eşlik eden diğer türler tabii özellikle sürgünden yenilenme özelliğine sahip olan türler. Burada keçi boynuzu olsun, Türk meşesi olsun, tespih çalısı, menengiç ve sumak gibi türler var. Benim dün gezdiğim sahalarda. Onlar sürgünden gelmişler ve e, yoğun bir bitki örtüsü oluşturuyorlar. E, Dediğim gibi şu an kızılçam bireylerimiz kırk elli santim, altmış santim civarında ama önümüzdeki yaklaşık bir on on beş yıl sonra bunlar diğer e, çalı türlerinin üstüne geçerek orada tekrar bir orman örtüsünün oluşmasına e, neden olacak.
Kavgacı yöneticileri Antalya'da ormandan gelip oluşabilecek muhtemel bir kent yangınına karşı uyarıyor.
Antalya, Konyaaltı, Uncalı civarını düşünelim. Kuzeyindeki ormanlar oldukça büyük bir enerjiyi her yapısında barındırıyor ve kuzeyden gelebilecek bir ormana karşı Antalya'nın ne kadar hazırlıklı olduğu ortada.
Ortada derken?
Şüpheli. <laughs> Şüpheli yani. Hazırlıklı değiliz maalesef. Bu anlamda e, ki hazırlıklarımız e, çok e, yüksek seviyede olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü bu sadece şehre ulaşan bir yangın, sadece Orman Genel Müdürlüğü'nün e, sahip olmuş olduğu altyapı ve deneyimle üstesinden gelebileceği bir husus değil. Şehirlere ulaşan, yerleşim yerlerine ulaşan yangınlar, orada başka bir organizasyon yapısına ihtiyaç var. Bunu dört yıldır söylüyoruz biz.
Geçtiğimiz yıl Türkiye Ormancılar Derneği Batı Akdeniz Şubesi'nin turizm sektörü için ücretsiz düzenlediği orman yangınları ile ilgili eğitim serisine üç bine yakın konaklama tesis sayısına ulaşan Antalya'da sadece iki tesis katıldı.